Herkese selam, ben Zelih. Bu da bugünkü misafirimiz. Sürekli kameranın önüne geçtiği için dedim hadi sen de gel, hadi sen de gel. Bugün şu gördüğünüz kargoları açacağız. Altta bir tane daha var. Kapak fotoğrafından anlamışsınızdır zaten. Önce şunu açacağız. Şunun güzelliğine bakar mısınız lütfen? Ya şimdi ben bunu nasıl açayım? Açasım hiç gelmedi. Allah'ım resmen resmen aşko kuşko bir kargo. Açıyorum. Ya şimdi bu kadar güzel bir kargoyu yani ben parçalayarak açacağım. Yani çok yazık gerçekten. Sen dur. Hayır. Sakın kameranın önüne geçme, tamam mı? Sen çok uslu bir kedisin. Bu yüzden kameranın önüne geçmezsin. Ben seni biliyorum. Ben şunu bir açayım. Açtım. Şimdi bunu parçalamak zorunda kaldım biraz. Ya hayır ki geçme önüne bir saniye. Şu an... Ay hatırladım. Bu bir işbirliği kitabı. Ya not. Not. Sena Şimşek. Aşırı aşırı teşekkür ederim. Çok güzel bir aynı zamanda kargolama olmuş. Anka Kapanı adında bir kitap. Sen bir artık dur. Şimdi diğer kargoya geçiyorum. Bunu da bilmiyorum. Hiçbirini bilmiyorum bu arada. <laughs> Ya bazıları işbirliği çünkü. İşbirliklerini tam kestiremiyorum hangisi hangisinde. Hah, bunu da hatırladım. Bunu da hatırladım. Selami Çınarcı. Evet, Selami Çınarcı'dan Zirvelerin Ötesinde kitabı. Şu şekilde. Ya bak sallıyorsun masayı, sonra kamera titreşiyor. Böyle şeyler yapma. Tamam mı? Bunu buraya koy. Ay tırnağım. Şimdi bunu açacağım. Bu Ephesus'tan ama ben Ephesus'tan ne aldım? Hiç bilmiyorum ya. Bunu bir açıp geleyim. Birazcık açtım ama hala ne olduğunu çözemedim. Kedi de çözemedi. Çözemedin değil mi? Evet, çözemedi. Kaybolmuş Ruhlar Sarayı galiba. Yani o kadar böyle bir gizlemişler ki kitabı. Yani ne gerek vardı? Tamam, çok güzel bir paketleme olmuş Ephesus. Yani çok teşekkür ediyorum. Harika bir paketleme. Bayıldım. Ama yani bu kadarına da gerek var mıydı? Bir dakika. O kadar güzel ki. İçinden çok yaşa. İçinden poster çıktı. Evet, onu da göstereyim. Posteri göstereyim. Wow, çok güzel. Bakın. Kediyle aynı renk.
Gözüm. Tamam. İçinden ayraç da çıkması lazım. Ayraç da çıktı. Şöyle. Çok güzel. İç cildini çok merak ettim. İç cildi de şöyle. Şimdi diğer kargoya geçeceğiz. Bakalım onda ne var. Diğer kargodan Kaybolmuş Ruhlar Sarayı çıktı. Sanırım o 2'ydi. Bu 2 mi? Bu 1'miş. Bu 2. İkincisini kutulu almışım. Neden öyle şeyler yaptım bilmiyorum. Ardından Dostoyevski'den Öteki kitabı çıkıyor. Bunu annem okumuş zaten. İşte. Neyse ben bunu açıyorum, geliyorum. O kadar güzel şeyler çıktı ki ağlamak istiyorum. Bunlar şey kartı. İsmini unuttum ya. İsmini unuttum. Bir tane defter çıkıyor. Defterde karakterler var. Bakınız. Çok güzel. Ardından işte kitabımız. Şu an çok kötü bir şey oldu. Bu birinci kitap. Allah'ım ne olur benim gözüm kör olsun ya. Ben körüm değil mi? Bu da birinci kitap. Elimde neden iki tane birinci kitap var? Gözüm görmüyor değil mi benim? Yani ben görmüyorum. Yanlış görüyorum bir şeyleri. Değil mi? Ağlayacağım biraz. Gerçekten ağlayacağım. Ya yanlış gönderdiler ya da ben yanlış sipariş ettim. Moralim aşırı bozuldu şu an. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden bu kargoya geçiyorum. Dünyanın sonu değil. Olmadı bir tanesini çekilişle falan veririm artık. Yani ya da işte geri göndeririz falan filan. Neyse biraz biraz üzüldüm. Ama ne yapayım yani artık? Ne yapabilirim ki bunun için? Ben bunu nasıl açacağım ya? Ya gerçekten neden öyle şeyler yaptınız Amazon? Neden yaptınız? Bir kontrol etmem lazım. Ben de yanlış sipariş... Oh, çok güzel. Hemen, hemen, hemen şöyle bir alıyorum elime. Ve başlıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Ben çok hazırım. Yani unuttum her şeyi şu an. Gerçekten her şeyi unuttum.
Bilim kurgu klasiklerinden Görünmez Adam kitabı var. Bu kitabın aşırı güzel değil mi bu arada kapağı? Yani inanılmaz güzel. Zaten bilim kurgu klasiklerinden almak istiyordum. Kapağını çok beğendiğim için bunu tercih ettim. Gerçekten de Görünmez Adam. Ardından şu kitabı 11 liraya aldım ya. Şaka gibi. Şaka gibi bu kitabı 11 liraya aldım. Yani bu kitabı basılalı kaç yıl oldu? 2019'da basılmış. 3 yıl falan geç kalmışım almak için ama olsun. Ardından Küllerin Günü. Bu alışveriş çok fazla polisiye gerilim türünde kitap aldığım bir alışveriş oldu. Grange'dan Küllerin Günü'nü aldım. Grange biliyorsunuz ki çok meşhur bir gerilim yazarı. Çok da seviliyor kendisi. Çok merak ediyordum. Bunu da aldım. Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi. Bunun yani kapak tasarımı çok ilginç. Bu yüzden modern klasiklerden dedim hadi bu sefer bunu alayım. Çok inceymiş. Bu kadar ince beklemiyordum ama olsun. Sonra ay bunu çok merak ediyorum. Koleksiyoncuya aldım. Bu da polisiye gerilim. Hayır, sadece gerilim de olabilir. Polisiye değil galiba. Bunu inanılmaz merak ediyordum. Bunu kesin kesin okuyun diyordu herkes. Ölmeden önce okumanız gereken kitaplar arasında diyorlardı. Ben de dedim aldım. Evet. Ve bir bilim kurgu klasiği daha, Su Adamı. Bunu Almina Taner çok seviyor. Bu yüzden dedim hadi alayım Su Adamı'nı. Ay, ayracı düştü. Bu da ufak bir ayraç. Böyle. Sonra bu bir şaka herhalde. Ya da ben artık yani göremiyorum falan. Gerçekten arkasına bakar mısınız? Arkasındaki hasarı görüyor musunuz? Yani bu kitap pis mi? Temiz mi? Yoksa hasarlı mı? Şu köşeler falan inanılmaz berbat. Yani çok berbat bir halde kitap. Bildiğin böyle kullanılmış falan herhalde. Ateşpare kitabı bu arada bu. Yani her yeri ezik. Bakın. Ya artık diyorum sinirlenmeyeyim diyorum ama yok yani. Beni sinirlendiriyorlar. Gerçekten. İçinden ayraç, hayır poster. Poster çıktı bir tane. Ya posteri bile daha iyi durumda.
Yani sinirleniyorum. Gerçekten böyle gerçekten yani artık konuşamıyorum bile. Ağlayayım mı yani? Bunu mu istiyorsunuz? Bunu mu istiyorsunuz ya? Bu ne ya? Allah Allah. Bir tane de ayracı var. Şöyle çift taraflı bir ayraç. Neyse. Neyse, ağlayacağım bu videodan sonra zaten. Koku kitabını aldım. Klasiklerden, Can Yayınları klasiklerinden. Bu da gerilim kitabı. Bunu da çok fazla merak ediyordum. Gerilim türünde çok başarılı olduğunu söylüyordu çoğu kişi. Bu yüzden bunu aldım. Daha sonra Peyami Safa'dan 9. Hariciye Koğuşu'nu aldım. Bu alışveriş biraz daha böyle ciddili <laughs> kitap alışverişi olmuş. Peyami Safa'dan 9. Hariciye Koğuşu'nu aldım. Bu da çok ince bir kitap. Öyle. Sonra ben burada bir adet Monte Cristo Kontu var. 2 cilt. Şu şekilde göstereyim. Ezel dizisi bu kitaplardan uyarlanmış. Bu yüzden daha birçok merak etmiştim. Ezel dizisinin ilk 7 bölümünü <laughs> izledim sadece ama <laughs> olsun. Yine de merak ediyorum. Sonra burada bir adet Muhteşem Gatsby var. Muhteşem Gatsby'yi niye aldım? Muhteşem Gatsby'nin filmi varmış. Ben de önce kitabı okuyup ardından filmleri izleyen taraftan olduğum için dedim hadi kitabını al, kitabını oku, daha sonra filmini izlersin. Ardından son kitabımız bu şeyin Stephen King'den Hayvan Mezarlığı. Ben Stephen King kitaplarını okumaya başlamak istiyorum ama biraz korkuyorum. Bu yüzden daha böyle alt düzey bir kitaptan başlayayım dedim ama kapağı da hiç alt düzey falan durmuyor yani. Çok merak ediyorum bunu. Yani kesin okurken mahvolacağım falan ama olsun. Olsun yine de. Şimdi en son kargomuza geçiyoruz. Burada daha çok şeyler var. Wattpad kitapları var. Şimdi onu açacağım. Bu Amazon olayı benim gerçekten sinirimi çok bozdu. Alacağım yani bu videodan sonra. Moralim çok bozuldu. Ateşpare resmen var ya böyle yerlerde sürüklenmiş falan. Sonra Ateşpare'yi bana göndermişler. Öyle yapmışlar. Yani eğer bunlarda da böyle varsa bir daha Amazon'dan almayacağım ya. Bir indirim yaptınız. Ne yaptınız? 5. el kitapları mı gönderdiniz? Burada bir tane bundan var. Şimdi ilk kitabımız Leman Veli'den Rota. Rota kitabını son an yine bir poster. Her yer poster oldu. Evet, posteri görelim. Çok güzel. Oha, çok güzel. Ben bununla coğrafya falan çalışırım he. Eğer Rota kitabını almak istiyorsanız kesin alın. Çok amaçlı bir kitap. Hem okuyorsunuz hem de posteriyle coğrafya çalışıyorsunuz. Yani bence çok amaçlı bir kitap. Kesinlikle alın. Ben çok beğendim şimdiden.
Ay, burada da şey var, ayrıcı var. Ardından Leman Veli'den hiç kitap okumadım. O yüzden merak ediyorum açıkçası. İlk cildine bayıldım. Bu kitabın ikincisi çıkmış. İkincisini beğenirsem alacağım. Çok merak ediyorum. Evet. Burada ne var? Mürekkebe boyanan sardunya. Allah aşkına bunu da yanlış göndermediniz değil mi? Ne olursunuz. Doğrusu mürekkebe boyanan sardunyayı şey yapmadım. Birinci ile üçüncüsünü aldım. Yani ikincisini alacaktım. Param bitti artık. Dedim alamazsın. Senin paran yok artık. Yani birincisini okuyacağım. Eğer beğenirsem ikincisini alacağım ki zaten üçüncü de benim elimde. Öyle işte. Böyle yapayım dedim. Bence çok mantıklı bir fikir. Ne dersiniz? Bence mantıklı. Şimdi açıyorum. Oha! Çok güzel. Ne oluyor? Biraz kediler. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Hepsi birer sanat eseri gerçekten. İyi ki almışım ha böyle. Ay çok güzel bir defteri de var. Tabii ben bunları kullanamıyorum ama kıyamıyorum. Burada bir broş var. Broş mu bu? Broş değil bunun adı. Bunun adı neydi? Ne oldu anne? <gasps> Gel sarılalım seninle, gel. Çok üzgünüm ben. Sen benim yaralarımı sarar mısın? Evet, çok üzgünüm. Yani bana hep yanlış. Oha, bu kitap çok kalınmış. Ben bunu ince falan bekliyordum biraz. Apple, ha, poster diyecektim. Poster çıktı. <laughs> Neyse, Allah'tan güzel şeyler var. İyi ki kutulu almışım ben bunu ya. Çok... Ay bir de kış geliyor. Kış geliyor. Ben bunu odama asmaz mıyım? Değil mi? Evet. Çok beğendim. Aşırı beğendim. Çok güzel. Yani bayıldım. Bu birincisiymiş. Ben bunu üçüncü sanmıştım. Ne olur birinciden iki tane göndermemiş olun. Allah'ım dayanamayacağım artık. Kalbim buna dayanmıyor. Ay bismillah. Ay dur kız. Şurada Halef serisi var. Halef serisini aldım. Çünkü ikisi 90 liraydı. Yani 90 liraya iki kitap mı var? Yok. O yüzden aldım. Hem dedim Leman Veli'den ilk Halef'i oku. Ay şuradaki ikiyi görmedim, tamam mı? İkisi de bir bir sandım. Allah'ım paranoya yaklaştım iyice. Ay bu atraksiyon bana çok, vallahi çok. Ay ay. Neyse. Şunu da açayım. Biraz moralimiz yerine gelsin arkadaşlar. İnşallah bunun da ayrıcı posteri falan filan vardır. Amin. Bunu ciltsiz aldım. Çünkü yani bilmiyorum. İçimden öyle geldi. Ciltsiz almak geldi. Neden bunun posteri yok? Ayracı var şöyle. Allah'ım gösteremiyorum. Kediciğizim. Sen birazcık kenarda dursan asla durmuyor. İşte bakın. Şöyle.
Çok yaşa. Sen hastasın değil mi bir de? Bu da kutusu. Kutusu neden böyle bilmiyorum. Halef ne ana onu da bilmiyorum. Öğreneceğiz. Birazcık hasarlı. Şaşırmadık. Yani şurada bir hasar var ama göremiyorsunuz. O kadar da hasarlı değil demek ki <laughs> göremiyorsanız. Ve Mürekkebe Boyanan Sardunya 3. 3 bu. 3 de güzelmiş ya. Bunun posteri var mı? Bunun yok. Hadi ya. Tüh. Bir sürü poster çıkmasına alışmıştım ya. Ne güzel çıkıyordu sürekli. Ne yazıyor burada? Ay ters tutmuşum kız. Ruhumun mevsimidir gözlerin. Baktıkça ısınır, hissettikçe severim. Ay neler okuyorum böyle. Ya ne güzel. Ay sen çok uyumlusun bu kitapla. Aynı renkteler. Burası o kadar dağıldı ki. Yani nasıl toplayacağım bilmiyorum gerçekten. Ve son, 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 son. Kalıntı serisi. Dedim Ateşpare'yi aldıysan kalıntıyı da al artık yani. Al yani. Dedim aldım. Kalıntıyla da bayağı uyumlusun sen. Sen ne kadar her şeye uyan bir kedisin ya. Rengin ne kadar da öyle hoşmuş. Şimdi kalıntı serisini hiç aklımda yoktu ama çok uygun fiyatlıydı. Çünkü bu bir indirim alışverişi, kitap indirimi alışverişi. Bu yüzden ben de önüme gelen her kitabı almaya çalıştım. Hiç aklımda olmamasına rağmen. Buradan da bir poster çıkıyor. Allah'ım çok mutluyuz, yaşasın. Wow. Bu fantastikmiş bu arada, doğru mu? Oha çok güzel ha. Şuna bakın. Şıkır şıkır yine. Şıkır şıkır bir posterimiz. Ne oldu sen ya? Tamam seveceğim seni. Videoyu bitirelim tamam mı? Bakınız şimdi içini göster. Bakın altın sarısı falan işte. Güzelmiş. Beğendim ben bunu. Hoşuma gitti yani. Sen de gitti mi hoşuna? Sen yine bununla uyumlusun. Bu birincisi mi ikincisi mi? Bu birmiş. Şimdi buna geçiyoruz. Bunda ayraç var mı? Yok mu? Var. Bunda da var. Şöyle okumak isterseniz. Vay be. Ay bunun da aynı. Çok da şaşırdım. <laughs> Bunun da böyle işte aynı. Kapağını göstereyim. Cildini göstereyim. Kedi. Ne yapıyorsun sen ya? Bu arada bu sanırım tamamlanmış bir seri. Değil mi? Yani ben öyle biliyorum çünkü. Lütfen tamamlanmış olsun. Bakın çok güzel. Bence renk uyumları da çok hoş. Kedi çok şaşkın çünkü aşırı konuşuyorum. Çok şaşkın. Diyor ki kimle konuşuyor bu? Evet ben olsam ben de şaşırdım. Bu uyumlusun onunla. Evet. Sen kitaplarla uyumlu olmak için mi yaratıldın? Dur. Şunu da göstereyim. Bunu ben de merak ettim ya. Allah'ım her yer çok dağınık.
Aynısı. Neden aynısı yapıyorsunuz? Bununla da uyumlusun. Sen ne kadar uyumlu bir kedisin. Evet. Ve bitti. Artık yani çok hoş olmadı bu video. Ben çok hevesle açmıştım kargolarımı ama biraz da hüzünlü bir video oldu. Arkadan da bir hüzünlü müzik çalsa ağlayacağım yani artık. Yapacak bir şey yok. Kaderimizde bu <laughs> yazıyor. Yani keşke böyle olmasaydı ama böyle oldu. 2 tane Kaybolmuş Ruhlar Sarayı bir kitabım var. İşte öyle işte yani. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay yap.